Bugün Ocak 2021. İyi seneler diliyorum bütün dünyaya ve de inşallah 2020 gibisi bir daha gelmez. Derdest edelim gitmiş olsun diyerek her renge gönül veren futbol sever dostlara da iyi, sağlıklı ve adaletli yıllar diliyorum. Futbol sever diyorum ama Türk futbolunda yaşananlar futbol sevgimizi de kökünden sarsmaya başladı. İnanın Covid-19'dan beter etti bizi TFF. Bu kadar yanlış üst üste nasıl yapılır arkadaş? Bugünkü konuşmamı 2000 ağzıma almak istemediğim 2020 yılında yapılan gaflar alacak ve onları size anlatmaya çalışacağım. Her Allah'ın günü bir balon patladı. Hangi birini söylesem acaba? Olaylar Süper Lig'de sıkıştırılmış son hafta maçlarının önüne geçti. Onun için de seneye başlarken önceliğimi yaşanan uygunsuzluklar üzerine bina etmek geçti içimden. Onları konuşacağım sizlerle. Maçları ve takımların sene sonu görüntülerini sonraya attım. Maçlar bitmiyor, her hafta oynanıyor. Ama bu söyleyeceklerim bir plan dahilinde veya bir düzeltmeye uğramazsa bugünkü konum Türk futbolunun çöküşüdür başlığıyla devam edecek. İşte futbolu yönetenlerin ve 3 puan için yapılan agresif hareketlerin futbolumuza yansımaları. Bunları son günlerde yaşadık. Onun için burada altını çizerek söylemek istiyorum ki çareleri bulunsun. 1. Türkiye Futbol Federasyonu Başakşehirli Rafael'in kırmızı kartını iptal etti. Nasıl etti, niçin etti? Böyle bir karar Türk futboluna vurulmuş ağır bir darbedir. Bu aklı kim verdiyse veya kimler bu kararı aldıysa futbolun dibine dinamit koydular. Açık söylüyorum. Bu karar sonrası her hafta kırmızı gören her futbolcu mazeret arar, af isterse TFF Başkanı Nihat Özdemir ne yapar? Hukuk Kurulu ne yapar? MHK Merkez Hakem Komitesi ne yapar? Toptan istifa ederler mi acaba? Hala orada oturuyorlarsa geçen gün Fotomaç'taki yazısında alayına yürü git lan diyen Erman Toroğlu sonuna kadar haklı çıkar. Ağır bir laf söylemiş ama mecbur kalmış da söylemiş Erman Toroğlu. Hakem raporunu MHK görmüyorsa, göremiyorsa, raporlar üzerine kararı hukuk kurulu veriyorsa, TFF başkanı da orada kukla gibi oturuyorsa yürü git lan Lafını hak ediyorlar. Helal olsun Erman'a. Türk futbolu böyle yönetilmez, yönetilemez. Böyle devam ederse futbolda çöküş kaçınılmazdır. Net söylüyorum. Şimdi gelelim Rafael'in atılışına ve affedilmesine. 1. Hakemin verdiği karar değişmez. Hakem hatalıysa cezasını çeker. Bu cezayı da MHK verir. Hukuk kurulunun cezayı kaldırması hukuka da MHK'ya da haşin bir tecavüzdür. Net söylüyorum. Haşin bir tecavüzdür. 2. Rafael gibi atılan pek çok oyuncu var. Onlar da affedilmezse büyük bir haksızlık ortaya çıkar. 3. Bu olaydan sonra TFF'ye güven kalmamıştır. Herkes hakeme isyan eder, sonra af bekler. 4. Madem kırmızı kart iptal oldu, neden Başakşehir maçı bir saat Rafael ve İrfan Cansız oynadı da yenildi? Ya kimse sormuyor bunları. 5. Rafael'e kırmızı verilmese İrfan Can da isyan edip kırmızı görmeyecekti. Aynı takımdan iki oyuncu atıldı. Neden hakem Başakşehir'i 9 kişi bıraktı? Hatasından ötürü. Fenerbahçe kazansın diye mi yaptılar bunu? Nitekim Rafael ve İrfan Can atıldığında durum 2-1 Fenerbahçe lehineydi. Maç 4-1 bitti. 11-11 oynansaydı sonuç çok farklı olurdu. Size bırakıyorum takdirleri. 6. Türkiye Futbol Federasyonu kırmızı kartı yok sayıyor ise hakem kural hatası yapmış demek. Maçın kaldığı yerden Rafael ve İrfan Can'la beraber yeniden oynatılması gerekir. Tarihte örneği vardır bunun. 2003 yılı Fenerbahçe Rizespor maçı. Hakem yanlış karar verdi. Hatta Victoria kırmızıydı değildi, girmiyorum detayına. Aynı buna benzer bir karardı. Gönül Fenerbahçe'nin de bu karara itiraz etmesini istiyor. Her şeye her zaman feryat eden Fenerbahçe, karar lehine olduğu vakit niye ses çıkarmıyor? Niye 2003 yılındaki Rizespor maçını örnek gösterip tekrar oynamak istemiyor? Büyük kulüplerimiz, koskoca Fenerbahçe camiası bu haksızlıklara suskun kalıp itiraz etmediği sürece Türk futbolu çok kısa vadede can çekişerek ölür. TFF de bu kararını düzeltmezse bu sezonda zor biter. Yılın ilk konuşmasında bunları söylemekten üzüntülüyüm ama testi kırılmadan da tokada vurmak gerek. Bunu da ben söylemedim. Nasrettin Hoca'nın sözüdür. Hepimizin böyle hedef olarak kulağımıza küpe olarak astığımız sözlerden bir tanesidir. Tedbir istiyorum. İkinci konu.
Hakemlerin her maçta kötü yönetimleri ve onları eleştiren hocalara verilen ağır para cezaları ve kimine iltimas geçilmesi, kimine gaddar davranılması. TFF kararlarında hataya düşerse doğal sonuç armut da ırağı değil dibine düşer ağaç. Armut da hakemlerdir. Yani hataları bitmez demek istiyorum. Çelişkiye bakın Allah aşkınıza. Hukuk kurulu hakemin hatasını affedecek ama haksızlığa uğrayan hocalar fikir beyan etmeyecek. Öyle mi? <laughs> Patagonya mı burası? TFF uyuyor mu? TFF'nin görevi Türk futbolunu yönetmektir, regle etmektir, kurallar koymaktır. TFF kendini yönetemiyor ki. Futbolu nasıl yönetsin? Bir hukuk kurulu diye bir şey çıkardılar kafamıza. Hukuk kurulu belki de en üst olay. Ahlaki değerlerin son kararı. Yani belki bir anayasa mahkemesi. Oraya gelene kadar bir yığın şey var. Ama niye bu? Rafael'in atılmasından sonra birdenbire hukuk kurulu çıktı, racon kesti ki. Bunları sizlere anlatmak istiyorum. Yapılan hataları hiç kimse konuşmuyor. Addetmek istiyorum, gündeme getirmek istiyorum. Gelelim şimdi konuyla ilgili teknik direktörlerin aldığı cezalara. İki örnek vereyim. Biri Fatih, öteki Sergen. Fatih etkisi altına almak istediği hakemleri saha içinde tahkir ediyor. Aşağılıyor. Onlara hakaret ediyor. Vücut diliyle de, el hareketleriyle de, belki sözcüklerle de. Amacı eleştiri değil, hakemi baskı altına alıp maçı kazanmak. Bu net. Her şekilde belli. O zaman Fatih'e bas cezayı. Centilmenliğe aykırı davranış bunlar. Oysa Fatih'e verilen ceza 5 maç. Çünkü Terim'in arkası var. Onu kolluyorlar, koruyorlar. Teşkilat kurmuş. Ayrıca Terim işlediği suçlardan toplam 36 maç ceza alıyorsa ve hatasını ısrarla tekrarlıyorsa o zaman 5 değil 15 maç ceza verilmeli. Çünkü ceza kişi uslansın diye verilir. Uslanmıyorsa cezası katlanmalıdır. Türk futbolu kimsenin gövde gösterisi için cirit attığı alan olmamalıdır. Kötü örnek olanları çok daha fazla cezalandırmak gerekir. Terim bu konuda uslanmaz bir karakterdir. Verilen ceza ve sonradan tahkim kurulunun 5 maçlık cezayı 4 maça indirmesi de affedilmez bir hatadır ama <laughs> itiraz eden yok. Ne yapıyorsunuz diyen yok. Herkes korkuyor. İtiraz eden mimlenip daha büyük cezaya çarptırılacağından korkuyor. Gazeteci ise hiç uyarmıyor, üzerine alınmıyor bu konuları. Çünkü işten atılmak var, ondan korkuyor. Gelelim Fatih ve Sergen dedim ya. Sergen ve diğerleri Sergen'in maç sonrası görüşlerini bildirmelerine. Hakaret yok bunlarda. Eleştiri var. Sözcükler uygun. Bunun centilmenliğe aykırı nesi var ki ceza veriyorsunuz? Sergen'e 36.000 TL ceza veriliyor. Niçin? Neden? Ne demiş Sergen? Açıklayın o zaman. Herkes desin ki vay be amma ağır konulmuşmuş, cezayı hak etmiş. Yok böyle bir şey. Böyle bir adaletsiz ve keyfi ceza verilmez, verilemez. Utanın. Üçüncü konu. Başkanların ayıpları. Oo, bu teknik direktörün ayıbını da geçiyor bunlar. Başkanlar koskoca camiaları temsil görevi üstlenmiş saygın kişiler. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Adet oldu. Bazı mimli ve birbirlerine ve de etrafa laf giydiren başkanlar önemli maçlar önceleri ortalığı karıştıracak beyanatlar veriyorlar. Medyada bunlara çanak tutuyor. A dese hemen yazıyor. Başkanların amaçları Merkez Hakem Kurulu'nu ve hakemleri etkilemek. Taraftarın gözünde ilah olmak, gönüllere oturmak, nasıl kanırttı, nasıl lafı giydirdi denmeleri duymak. Milyonlarca taraftarı temsil eden bu yüz karası başkanlar maçlardan sonra yenerlerse bülbül olup konuşuyorlar. Yenilirlerse hakeme, rakibe, TFF'ye ver yansın ediyorlar. Onlar katmerli cezayı hak ediyor. Centilmenliği kanırtan onlar ve bu insanlar başkanlar. Yazıklar olsun. Sonra da bu dilbaz başkanlar kulüplerini gırtlağa kadar borç içinde bırakıp çekip gidiyorlar. Medya ise başkanların dal kavuğu. Hiçbirine tek laf edemiyorlar. Ederlerse gizli güçler onları işten attırıyorlar. Nasıl düzelir ki Türk futbolu? Bunları söylüyorum, affınıza sığınırım ama kimse söylemedi. Bu 2020 menhus senenin bize bıraktığı çelişkili kararlar. Dördüncü konu. Covid-19'a yakalanan takımların sahaya Covid-9 olarak 9 kişiyle çıkabilme, daha da beteri sahaya çıkmazlarsa, yani daha çok futbolcusu hastalanıp da sahaya çıkamazlarsa hükmen mağlup olacaklar. Yuh ama. Pardon ama. Çok özür diliyorum hepinizden ama. Affedin ama. Zaten felek vurmuş. Virüsü kapmışlar. Bir de TFF vuruyor. Hükmen yenik sayılıyorlar. Ört ki ölen. Yapacak bir şey yok. İşe bakın. Allah bir dert vermiş. İnsanlar canıyla uğraşırken Covid yüzünden bir darbede TFF'den geliyor. Hükmen yeniksin. Yok ya. Adaletten uzak böyle bir karar olamaz. Ne suçu var koronaya yakalanan kulüplerin takımları hükmen yenik sayılıyor? Ne suçu var masum taraftarın ki aldığınız bu kararlarla onların takımına haksızlık ediyorsunuz? Bu hükmen yenilgi. Şampiyonluğa giden bir takım. Covid'li olmuş bir takım. Ne olacak? 3-0'a haybeden sahip olacak. Şampiyonluğa giderken Avanta'dan 3 puan kazanacak.
Düşme hattına bakın. Eğer bu Covid'li takım düşme hattındaysa 0 puan alacak. O zaman düşecek takımların ekmeğine yağ sürülecek. Onlar da kümede kalacaklar. Yani şampiyonu da düşecekleri de Covid'li takımlar belirleyecek. Şampiyon da bileğinin hakkıyla değil, avanta aldığı 3 puan ve Türkiye Futbol Federasyonu'nun hatasıyla şampiyon olacak. Bu polemik de yıllarca sürecek, kimse de bunun ağırlığı altından kalkamayacak. Böyle kantarı kaçık, adaletsiz bir kararı TFF nasıl alır? Nasıl alır da vazgeçmez? Türkiye 5. dünya ülkesi mi ki ben yaptım oldu diyorlar. Size söylüyorum Nihat Özdemir. Sevgili dostum Nihat Özdemir. Uyuyor musunuz? Ya da öyle mi emir alıyorsun? Türkiye Futbol Federasyonu Covid'den beter bir tehlike olmuştur. VAR alayına çalak tutan gizli bir kuvvet rolündedir. Böyle bir uygulama futbolu da insanlığı da öldürmektedir. Ne demek? Covid'li takım 9 kişiyle maça çıkabilir. Çıkamıyorsa hükmen yenilir. Bu karar hükmen yenileni mağdur ettiği gibi rakibine de avantaj sağlıyor. Rakip avantajdan 3 puan alıyor. Bu durum diğer rakipleri de etkiliyor. Şimdi korona illeti bir haftada bitmiyor ki. 3-4 hafta sürüyor. 4 hükmen yenilgi alan takımda düşer kümeden. Gider. O zaman demek ki şimdiden kılıf hazırlıyorlar ki amaçları düşmeyi kaldırmak. Bu hükmen yenilgi kararı düşmeyi kaldırmak içindir. Benim gafil medyamda bunlardan hiç bahsetmiyor. İşi gücü göz boyamak. Sayfalarını zamansız transfer haberleriyle doldurup toplumun dikkatlerini başka tarafa çekerek, gerçeklerden uzaklaştırarak algı yaratmak. Ya böyle kaynamış olay, bu kadar hatalar yapılmışken kime ne gelecek oyuncudan transfer? Siyasette göbekten bağlı medya ile bu kadar olur. Sonuç: TFF'nin yapacağı tek şey istifa etmektir. Koltuklarda liyakatli insanlar oturmalıdır. Beşinci konu: kulüplerin batışı. Kulüpler dernekler kanunu ile yönetilemez. Derhal meclisten karar çıkmalı ve kulüpler şirketleşmeli. Öyle %51'i kulüpte, %49'u şirketlerde paylaşımıyla kulüpler yönetilemez. Bu amorf düzenlemeyle endüstriyel futbolda ekonomik eşik atlanamaz. Kulüplerin alayı batar. Nitekim hepsi battı. Hem Avrupa ile mücadele edeceksin, hem onlar gibi yönetilmeyeceksin. Adama gülerler. Hatta alay ederler. TFF'nin yayıncı kuruluşla yaptığı sözleşme dünya sonu. Çok kötü. Kulüpler lehine, izleyiciyi koruyucu ve kulüplere ödemeler hakkında gerekli maddeler esnek tutulmuş. Yaptırım konmamış. İltimas geçilmiş. Yayıncı kuruluş para ödedim diyor. Kulüpler ödemedi diyor. TFF suskun. Kulağının üstüne yatmış. Türk futbolunu siyaseten vurdular.
TFF özerk karar alamıyor ki işleri düzeltsin. TFF güdümlü güdümlü. Tamam. Korona ile mücadele çok zor. Ama bu kafalarla mücadele koronadan da zor. İddia ve ilan ediyorum. Türk futbolunda yaşananlar televizyonlara dizi olur. Onu da çarşamba pazar oynatırlar. Adına Ali Baba'nın çiftliği koyarlar. Yakında yayıncı kuruluşta bir de tiyatro bölümü açılır. Bertolt Brecht'in ünlü oyunu Skape'nin Dolapları kenara çekilir. TFF'nin dolapları olarak adı değiştirilip oynatılır. Yaparsın bir sitcom neyse, derme çatma sahne oynatırsın gündüz gece. Ne yana baksan felaket. Ne yana baksan rezalet. Hiç bu kadar yok olmadı futbolda adalet. Türk futbolunun el birliğiyle içine ettiler. Menhus 2020'yi tekmeledik gitti. Umarım çok şey 2021'de düzelir. Yoksa kulüplerimizle futbolumuz da batar. Hepinize iyi yıllar diliyorum arkadaşlar.